Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda ve bir duyuru yapmam durumunda kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi hemen haberdar olma şansı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra kripto para piyasa değerimize bakacak olursak 516 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dünden bugüne hemen hemen %1'lik bir düşüş söz konusu. Bu paranın 316.4 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansının da %61.3 seviyelerinde olduğunu görüyoruz CoinGecko'ya göre. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımız tabloya gelince arkadaşlar şu majör destek alanımız %63 ile 62 diye hep anlatıyorum. Şu anda bu destek alanının üstündeyiz. Yani en azından 3 gündür üstünde günlük mum kapatıyoruz. %63'ün üstünde olduğumuz bu alan Bitcoin dominansının Bitcoin lehine artacağını beklediğimiz bir alan. Bu alanın altında olması durumunda, yani %62'nin altına düşmemiz durumunda altcoin'lerin dominansının artıp Bitcoin dominansının düşeceği alan olarak değerlendiriyoruz. Şu anda 62.95 seviyelerinde. Açıkçası bu son Bitcoin hareketlerine rağmen ve altcoin'lerdeki geçtiğimiz günlerde gördüğümüz düşüşlere rağmen dün de söylediğim gibi henüz altcoin'lerden büyük bir para çıktığını görmüyoruz. Şu anda bir karar aşamasında Bitcoin dominansı önümüzdeki günlerde muhtemelen bu kararını verecektir diye düşünüyorum. İzlemeye devam edeceğiz. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 3 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dünden bugüne ciddi bir düşüş söz konusu. Dolayısıyla yani dünden bugüne hemen hemen ne kadarlık, yani 1,5 milyar dolarlık falan bir düşüş olmuş en az, öyle gözüküyor. Dolayısıyla bu düşüş endişe verici olsa da bu hacime ortalama gözle baktığımızda fena bir hacim olmadığını, iyi bir hacim olduğunu söyleyebilirim. Teknik analiz tarafımıza gelince arkadaşlar fiyatın kısa vadede halen daha izlediğimiz alanlara riayet ettiğini görüyoruz. Dünden önceki gün gece yarısı gelen satışlarla şuradan bir tepki aldığımızı konuşmuştuk. Dünkü videomuzda 16.650, 16.550 şu paralel destek alanının üstünde kaldığımızı gördüğümüzü söylemiştik. Nitekim dün satışlar gelmesine rağmen bu alan destek vermeye devam etti. Söylediğimiz gibi şu anda burada bir konsolidasyon süreci görüyoruz gibi gözüküyor. Dün videomu çekerken de hatırlarsanız tekrardan burayı ve hatta bu destek alanını, yani 16.125, 15.800 ki kısa vadede benim en çok ağırlık verdiğim destek biliyorsunuz. Burayı da denemenin mümkün olduğunu söylemiştik.
Henüz burayı denedik. Daha burayı denemek için önce 16.650 16.550 seviyesini yitirmemiz gerekiyor. Yukarıda önceden destek veren alanlarımızın direnç olarak çalışmasını elbette bekliyoruz. Dolayısıyla yukarı yönlü bir hareket görmemiz durumunda 17.600 17.650 seviyesi en kısa vadede ilk izleyeceğimiz direnç alanımız olacak gibi gözüküyor. Şu anda bir paralel konsolidasyon süreci var gibi. Eğer şu satış baskısı, genelde bu tip kuvvetli satış baskılarından sonraki konsolidasyon süreçleri belli ayı filaması veya ayı bayrağı gibi yapılar oluşturabilir. Şu anda biraz daha filamaya benzer bir yapı var. Aşağı yönlü momentum devam eder ise 16.125, 15.800'ü de yitirir isek burada 14.900, 15.000 seviyesi Nisan'dan beri gelen paralel kanalımızın üst kanadına denk geliyor. En kuvvet verdiğim destek olarak burayı söyleyeyim. En azından bu alanın üstünden bir tepki almamızın mümkün olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere böyle bir özet yapmak istedim. İzlediğimiz alanlarda an itibariyle kısa vadede bir değişiklik olmadığını söyleyebilirim. Bu destek alanlarını biraz destekleyecek, biraz da farklı farklı alanları da eklemek gerekirse buna. Bunun için arkadaşlar Cointelegraph'ın bir haberi var. Bitcoin Whale Clusters. Bitcoin Whale Clusters arkadaşlar bir indikatör, birazdan göstereceğim. Bu indikatörde büyük cüzdan sahiplerinin akümüle yaptıkları alanlar gözüküyor. Büyük dairelerle gördüğümüz alanlar büyük akümülasyon alanları, daha küçük daireler daha küçük akümülasyon alanlarını ifade ediyor. Bu bitcoinler alınıyor ve bu cüzdanlarda hareket etmemek üzere duruyor. Dolayısıyla büyük bitcoin sahiplerinin akümülasyon alanları, yani balinaların alım alanları olarak görülüyor ki gerçekten güzel de çalışan bir indikatör. Defalarca burada bundan bahsetmiştik sizlere. Dolayısıyla bu alım alanlarını biz de potansiyel destek alanları olarak değerlendiriyoruz. Onun için zaten konuşuyoruz. Şu anda arkadaşlar Whale Clusters'a göre 16.700 seviyesi, 16.400 seviyesi ve 16.064 seviyesi burada balinaların akümülasyon yaptığı alanlar gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunları da destek olarak izleyeceğiz. Nitekim 16.400 ve 16.000 seviyeleri bizim de biraz önce bahsettiğimiz destek alanlarımızla hemen hemen paralellik gösteren alanlar. 16.000'i yitirmek durumunda ise 15.355 ile 14.914 aralığı yine balinaların akümülasyon yaptıkları alanlar gibi gözüküyor. Ki 14.900 15.000 seviyesi benim de ağırlık verdiğim paralel kanalın üst kanadından dolayı ağırlık verdiğim destek alanım bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bunların linkini aşağıya koyacağım.
Bu tabloyu oradan da inceleme imkanınız olabilir. Kısa vadede dolayısıyla konuştuğumuz, bizim teknik tablomuzda konuştuğumuz alanlar ortada. Aynı zamanda bu da destekleyici bir unsur olarak görülebilir kısa vadede arkadaşlar. Gelelim orta vade ki ben haftalardır biraz daha haftalık tablolar üzerinden destekleri, dirençleri daha ağırlıkla konuşuyorum. Çünkü şu anda gerçekten kritik alanlarda olduğumuz için daha kuvvet atfedeceğim alanlar olması hasebiyle arkadaşlar. Yukarıda nitekim 18.953 19.666 haftalık teknik direnç alanımızdan reddedildik hali hazırda. Şu anda burada en kritik destek alanım haftalık bazda, haftalık mumlara baktığımda 16.125 seviyesi. Önce Ocak 2018'den gelen haftalık kapanışlar ve Fibonacci 0786 seviyesinden dolayı bizi 2 hafta kadar altında tutmayı becermiş bir alandı burası. Dolayısıyla burada haftalık bazda bu muma baktığımda bu mumu 16.125 seviyesinin altında kapatmam muhtemelen önümüzdeki haftayı da kuvvetli satışlarla geçecek bir momentum yaratabilir diye düşünüyorum. Eğer 16.125'in üstünde mesela şu anki gibi kapatmayı becerebilirsek haftalık mumu ise önümüzdeki haftada 16.125 haftalık bazda da kuvvetli bir destek olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. Biraz önce kısa vadede farklı farklı seviyeler konuştum. Bu haftalık bazda baktığım destek alanları, ikisini birbirine karıştırmayın. Nitekim kısa vadede de 16.125 15.800 alanı zaten izlediğim bir destek alanı ama iki tabloya bakış açısından arada bir fark var. O yüzden aklınız karışmasın arkadaşlar. Haftalık bazda baktığımızda destek ve direnç alanları farklı gözükür. Günlükte baktığımızda farklı gözükür. Bu son derece normaldir. Onu da söyleyeyim. 16.125'in altında haftalık mum kapatmamamızı temenni ediyorum. Böyle bir şey olması durumunda dediğim gibi satış baskısının artabileceğini düşünüyorum. Peki o satış baskısı olursa haftalık bazda zaten izlediğim destek alanlarım ortada. 14.000 psikolojik destek alanım ama teknik anlamdaki destek alanım 13.875 13.346'ya denk gelen Golden Pocket olacak. Nitekim 20 haftalık hareketli ortalamada önümüzdeki haftalarda denememiz durumunda muhtemelen o da biraz daha yukarılara çıkacaktır. 13.000 seviyelerine doğru çıkacaktır diye hep söylüyorum arkadaşlar. Böyle bir düzeltme olması durumunda, yani şurayı tepe düşünelim, diyelim ki 13.000 seviyesine kadar bir düzeltme olduğu, bu alanların kuvvetli destek alanları olduğunu söylüyorum. Biliyorsunuz 20 haftalık hareketli ortalamanın altında haftalık mum kapatmadığımız müddetçe genel trendin değişmeyeceğini de hep söylüyorum. Diyelim ki %35'lik bir düzeltme geldi.
Ki bu düzeltme RSI Momentum indikatörü açısından baktığımızda son derece önceki tecrübelerimize göre son derece, son derece mümkün olan bir düzeltme arkadaşlar. Ne zaman RSI Momentum indikatöründe şu 86 ile 92 aralığına denk gelen şu kırmızı alanı ne zaman denesek 2016-2017 boğa rallilerinde %30'luk 40'lık düzeltmeler görmüştük. Burada denemişiz, düzeltme görmüşüz, denemişiz, düzeltme görmüşüz, denemişiz, düzeltme, şurada düzeltme görmüşüz, denemişiz, düzeltme görmüşüz ve burada en son 2017'deki peak noktasında denemişiz, düzeltme görmüşüz ama önemli olan 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kalmışız. Dolayısıyla 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kaldığımız müddetçe trendde bir değişiklik olmayacak. Nitekim 20 haftalık hareketli ortalamaya kadar bir düzeltme olması durumunda RSI Momentum indikatöründe her ne kadar dirençleri konuşsak da son zamanlarda bu kanalı takip eden arkadaşlar bilir ki ben aynı zamanda destek olarak da bakıyorum bu haftalık RSI indikatörüne. 54 seviyesi bu düzeltmelerin hepsinde dikkat ederseniz destek olarak çalışmış bir seviye. Dolayısıyla nitekim burada da Nisan'daki kırılmadan sonra hep destek olarak çalışmıştı. Şurada, şurada. Dolayısıyla bu 20 haftalık hareketli ortalamayı fiyatta bir destek olarak görüyorum. RSI Momentum indikatöründe de muhtemelen %30'luk bir düzeltme görmemiz durumunda bu 54 seviyelerine kadar bizi taşıyacaktır diye düşünüyorum. Peki bu RSI Momentum indikatörünün düşmesi için sadece dikey düşüşler mi lazım? Hayır. Mesela bu alanlarda arkadaşlar diyelim ki 16.125 seviyesi ile yukarıdaki dirençlerimizin üstünde haftalarca paralel bir şekilde konsolide olduk. Böyle bir şey olması durumunda da RSI Momentum indikatöründe 54'ler seviyesine kadar düşebiliriz. Onu da tekrardan destek olarak konuşabiliriz. Önümüzdeki günler gösterecek. Zaten sürekli 2-3 günde bir bu momentum indikatöründe de sizlere bahsetmeye gayret ediyorum. Arkadaşlar 2,5 gün sonra yani salı gününe kadar aylık kapanışımızı yapacağız. Aylık kapanışı nazarından baktığımızda bu seviyelerde bir aylık kapanış yapmamız durumunda ki en aşağıda 13.880 seviyesi, önceki en yüksek aylık kapanış seviyemiz 2017'nin Aralık ayında. 13.880'in üstünde aylık kapanışı yapabilmemiz durumunda Bitcoin tarihinin en yüksek aylık kapanışını gerçekleştirmiş olacağız. Aynı zamanda 12 aylıkta da baktığımda, yani yıllık bu mumların her birini bir yıl olarak düşünürsek yine 13.880'in üstünde yılı kapatabildiğimiz müddetçe Bitcoin tarihinin en yüksek yıllık kapanışı da gerçekleşmiş olacak. Bakalım önce aylık kapanış, sonra yıllık kapanışı önümüzdeki günlerde tekrardan gündemimize getireceğiz. Arkadaşlar 2 gün önce OKEx borsasından çekim işlemlerine başlandı. Başlanmasıyla beraber 29.300 Bitcoin hızlı bir şekilde çekilmiş. Hemen hemen 500 milyon dolara denk gelen bir çekimden bahsediyoruz. İlginç olan ama şu, aynı çekim esnasında 29.300 Bitcoin çekilirken 26.600 Bitcoin de borsaya girmiş gibi gözüküyor. İlginç bir şey. Yani insanların kaçışı, 29.500 Bitcoin'in kaçışı ki rekor bir seviyeymiş OKEx için son derece normal. Ben de söylemiştim. Ben de bu kadar kötü süreci yöneten bir borsada varlığımı tutmazdım. Eğer varlığım olsaydı çekerdim ama bir o kadar daha, yani tabii ki biraz daha az, 21.600 Bitcoin'in de girmesi gerçekten soru işareti ama buna rağmen ikisi arasındaki farktan dolayı OKEx'in elinde tuttuğu Bitcoin bakiyesinin 212.000 Bitcoin'e gerilediğini bize gösteriyor bu veri arkadaşlar. Çin polisinin ele geçirdiği, yani özellikle Plus Token Ponzi dolandırıcılığından sonraki süreçte ele geçirdiği Bitcoin miktarı hemen hemen dolar bazında 4.2 milyar dolarlık kripto varlık ele geçirilmiş ki Bitcoin'e düşen kısmı şöyle göstereyim size. Bunun 194.775 tanesi Bitcoin'miş ki Bitcoin arzının hemen hemen %1'ine denk geliyor. 833.083 tanesi Ethereum'muş. Ethereum arzının %0.73'üne denk geliyor. Litecoin var, EOS var, Dash var, Ripple var, Doge var, Bitcoin Cash var ve Tether var. Şu rakamlara baktığımızda 4.2 milyar dolarlık kripto varlık tutuyor olmaları Çin polisini, Çin hükümetini aynı zamanda en büyük balinalardan biri haline de getiriyor. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.